Bugün
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir patlama deneyi yapacağız. Bu deneyde birkaç şeyler olacak.
Oy. <laughs>
Arkadaş yoksa kaldı.
Sirke,
Şimdi
pet şişe, sirke, bir de karbonat.
bir dakika. Ben daha iyi açıklayayım. Arkadaş çok iyi konuşamıyor da dil kurumuna gitmesi lazım. Şimdi bir pet şişe buluyoruz. Ama bunun içindeki su, yani su koymayacaksınız. Yani boş olduğu zaman bir sirke koyacaksınız şu kadarlık. Eğer fazla koyarsanız buna etkisini göstermez. Şu kadarlık koyacaksınız. Şu arkadaşın elindeki gibi bir karbonat koyacaksınız.
Bir de karbonat.
Bu daha iyi bir karbonatı. Karbonatı ne kadar koyacağız?
Bir yemek kaşığı.
Ve tamam. Şimdi bunu bahçede biz Dur bir dakika.
Bahçede patlatalım.
Biz bunu bahçede patlatacağız. O bahçede patlattığımızda bir video daha atacağız. Biz size bunun nasıl olduğunu göstereceğiz. Biz bir video koyacağız. Oradan görürsünüz zaten bu isimle.
Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı, like atmak, beğenmeyi <laughs> zaten. Abone olmayı, like atmayı, yoksa döverim.
Abone olmayı unutmayın.